Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kayak tesisini satın alıyoruz. Çok heyecanlıyım. Bakalım hani nasıl? Ben de zaten bayağı hani merak ediyordum ve hoşuma gidiyordu. Bu arada bugün bir video daha gelir galiba. Kış tatiline gittiğimiz bir video. Çok güzel olur büyük ihtimalle. Bugün iki video çekmiş olacağım. O zaman arkadaşlar hadi almaya gidelim. Bu arada umarım takipçilerim artar. Yani sizleri buralarda daha çok görmek benim hoşuma gider. Şimdi arkadaşlar aynen açıldı. Şuradan alışveriş yerine gireceğim. Size gözükmüyor çünkü kapadım. <laughs> Neyse. Bakın arkadaşlar, buradaki yer kayak tesisi. Sizde tam şu an adı falan gözükmüyor çünkü birazcık değiştirdim ekranı. <laughs> Böyle waffle dükkanı falan varmış. Çok güzel. Ve böyle bir slime. <laughs> Alıyorum hemen. <laughs> Slime'ı gördüm. Alıyorum arkadaşlar. Şu an sizde böyle sansürlü olur burası büyük ihtimal. Çok güzelmiş ya. <gasps> Şu an aldım. Çok heyecanlıyım. İnşa et. Arkadaşlar. Şu an kış ile alakalı her şey tamamlandı arkadaşlar. Yani bir yeri daha tamamladım. Çok iyi. Aa! <laughs> Aa! Şu kayak yerinden başlayacağım. Ya çok heyecanlı. Aa! Bir dakika. Bu kadar mı? Aa yo, aa, aşağı kayıyor. <gasps> Aa, burada ödüller falan, kayak kıyafetleri ve bir tane kız falan var burada. <clears throat> Çok iyi. Waffle dükkanının burada tepsisi falan var. Bu saçı çok güzel değil mi kızın arkadaşlar? Tabii sen bunu niye takıyorsun? Saçın çok güzelmiş. Ben bu karakteri kullanırım arkadaşlar. Çok güzelmiş. Kendim yapmak yerine bunu kullanıyorum. Çok zekiyim. <laughs> Neyse. Şimdi buradan sadece bir tane mi geliyor? Yok. Ama bunu bir neyse binelim. Arkadaşlar lan. <laughs> Bakayım başka geliyor mu? Bence geliyormuş. Onu ya o gidiyor, geri bin. <laughs> Yo, bayağı da varmış arkadaşlar, bakın. Ayakları gözüküyor. <laughs> Buradan da böyle dönüyoruz aynen. Bence bu da kayak yarışı yapılır yani, bu yapılmaz arkadaşlar. Bu teleferiye kayak yapmayanlar izlemek için bilir. <laughs> Kayseri'de yaşıyorum arkadaşlar. Yani çok şey <laughs> çaktırmayın. İndik bu karakter. Aa, bunu alacağım. Bunu alacağım arkadaşlar. <gasps> Çok iyiymiş. Burada karamel falan var. Waffle dükkanı gibi bir yer var işte. Neyse şimdi buradan çıktım. Şimdi konaklama alanına bakacağım. Sadece konaklama alanı mı yoksa başka şeyler de var mı? Merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi hemen giriyorum. Aa, hamburgerci. Aa, giyim dükkanı. Çok güzelmiş. Abi. Ya inanmıyorum. Bu hamburgerci falan ve burada slime. Çok güzel. Abi şaka mı bu? Çok iyi. Kıyafet var arkadaşlar. Ah, çok güzel bir pijama. Bunların hepsini alacağım arkadaşlar. Kayak tatilinin videosunda görebilirsiniz bunlara. Aa, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Bayıldım arkadaşlar. Tek kelimeyle harika. <laughs> Oha. Bu şey mi? Dağları mı izliyoruz? Çok iyi. Şu dükkana bayıldım ben ya. Buradan şu kameralarda 3 tane varmış. Pennyboard mu deniyor onlara? Bilmiyorum. Ay ben bunu adam sandım ya. Bu, ne? Adam sandım. <laughs> Çok güzelmiş şeyler. Skyboard mu ne bilmiyorum artık. Neyse çok güzelmiş. Kullanacağız onlardan arkadaşlar. <clears throat> Konuşamıyorum. <laughs> Burada da işte post cihazı falan var. Burada da herhalde müşterilere ürünleri tanıtıyor falan. Bu adamı böyle koyalım arkadaşlar. Burada bize hamburgerler falan satsın ama ben orucum ya. <laughs> Neyse. <clears throat> Tatile gittiğimizde oruç olmayız oyunda arkadaşlar. <laughs> Slime çok güzelmiş ya. Şu zaten avokadolu yastıktan bahsetmiyorum bile. Çok iyi arkadaşlar. Evime götürürüm belki. Aa, iyi, iyi kapat. <laughs> Bir tane buzdan hamburger var. Ne? Arkadaş, yok arkadaşlar karakterimi getirmeyeyim, donar. <laughs> Donar burada. <laughs> Bu arada karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Biraz sıkılmıştım. Burada dergiler varmış. Aa, tahta bir şey çıktı. <laughs> Ne? <laughs> Çok iyi. Ben bayıldım arkadaşlar buraya. Yani burada bir şey var. Siz göremiyorsunuz şu an ya. Ben neyse. Al sen inşallah oruç değilsindir. <laughs> Yani bilmiyorum. Tatile geldiysen oruç musun? Emin değilim. <laughs> Şimdi <clears throat> burada yatak var, açılıyor. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Yakında da video gelecek arkadaşlar. Kaçırmayın kış tatili videosunu. Bay bay.